Diyarbakır'da katliam gibi kaza. Çok sayıda ölü var. Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde otomobil ile kamyonetin çarpışması sonucu meydana gelen kazada ikisi çocuk beş kişi yaşamını yitirdi, üç kişi yaralandı. Kaza, akşam saatlerinde Diyarbakır-Batman yolunda meydana geldi. Hasuni Mağaraları mevkiinde Sercan Öztürk'ün kullandığı otomobil, sürücüsünün kontrolünden çıkarak karşı yönden gelen Ömer Zink yönetimindeki kamyonete çarptı. Kazada Sercan Öztürk ile otomobildeki isimleri öğrenilemeyen ikisi çocuk beş kişi hayatını kaybetti. Kamyonetteki Ömer Zink, Ali Zink ve Diyar Zink yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine kaza yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Gelen sağlık görevlilerince ilk müdahalesi yapılan üç yaralı, hastaneye kaldırıldı. Kazada yaşamını yitirenlerin cansız bedenleri otopsi için hastane morguna kaldırıldı. Polisin kazayla ilgili soruşturması devam ediyor.